Arkadaşlar merhaba. Bize bir sayı vermiş. Aşağıda yer alan sayılardan hangisine tam bölünemez diye bize sormuş. Bakalım. iki ile bölünebilme kuralımız neydi bizim? Hocam birler basamağımız ikinin katıysa bir ile bölünebilir. Bak birler basamağına sekiz, demek ki ikiye bölünebilir. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı üçün katı olacaktı. Hemen kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olarak geliyor ya bu sayılar. Demek ki ben n çarpı n artı bir bölü iki dersem, yani sekiz çarpı dokuz bölü ikiden buranın toplamını hızlı bir şekilde otuz altı olarak bulurum. O üçün katı bir sayı olduğu için sağlar demem gerekiyor. altıya bölünebilme kuralı neydi? Hocam altıya bölünebilmesi için hem ikiye hem de üçe bölünmesi gerekiyor. E bak burada zaten ben iki ile üçe bölebiliyorum. Demek ki bunu da kabul ediyorum. Arkadaşlar dokuzda bölünebilme kuralımız da rakamların değerlerinin toplamı dokuzun katı olması gerekiyordu. Rakamların toplamı kaçtı? otuz altı. dokuza bölünüyor mu? Bölünüyor. Demek ki bize verilen sayı on beşe bölünemez dememiz gerekecektir.